Arkadaşlar merhabalar. İkinci tip ceza ile devam ediyoruz. Yine deneyle ilişkilendirelim. Ne vardı deneyimizde? Bir kutumuz var. İçinde faremiz var. Ve tabii ki manivela yani butonumuz var. Ve peynir arkadaşlar manivelanın altında. Dikkat edin. Faremiz kola basıyor, peynir gelmiyor. Kola basıyor, peynir gelmiyor. Peynir fare için hoşa giden bir uyarıcı mıdır? Evet. Hoşa giden uyarıcının ortamdan çıkarılması işlemine biz ne diyoruz? İkinci tip ceza diyoruz. Bakın mahrum bırakma, sevdiği etkinliği yapmasına izin vermeme, hak ettiğini elinden alma tarzında da yapılabilir. Mesela bir askeri düşünelim. Yanlış davranışlar sergiledi. Bu nedenle rütbesinin elinden alınması. Ya da onur belgesi alan bir çocuğumuz var. Okulda sigara içti. Okulda sigara içtiği için onur belgesinin elinden alınması. Ya da bir sürücüyü düşünelim. Kural ihlali yaptığı için ehliyetinin elinden alınması. Ya da mesela bir öğrenciyi düşünelim. Derste çok konuştuğu için ya da yaramazlık yaptığı için onu teneffüse çıkarmamak arkadaşlar. Nedir? Bir bakıma ikinci tip cezadır. Hoşa giden uyarıcının ortamdan çıkarıldığını gösterir. Ya da çocuğunuzu düşün mesela yemek yemiyor. Çizgi film izlemek istiyor. Çizgi film izlemesine izin vermiyorsanız yine bir bakıma hoşa giden uyarıcıyı ortamdan çıkardığımı gösterir. Biz bu işleme ne diyormuşuz arkadaşlar? Tabii ki ikinci tip ceza diyoruz. Arkadaşlar siz aslında şuna dikkat edeceksiniz. Yani uyarıcı hoşa giden bir uyarıcı mıdır? Hoşa gitmeyen bir uyarıcı mıdır? Ortama mı veriliyor? Ortamdan mı çıkarılıyor? Bu boyut bizim için önemli. Evet dedik ki hoşa giden uyarıcıyı biz ortama veriyorsak, hoşa giden uyarıcı ortama veriyorsak hangisiydi? Olumlu pekiştirmeydi. Haliyle davranışı yapma sıklığı artıyordu. Ödevimizi yapmıştık, aferin almıştık hatırlayın. Ödev yapma oranında bir artış görülmüştü. Hoşa giden uyarıcıyı ortamdan çıkarırsak, ortamdan çıkarıyorum hoşa giden uyarıcıyı. Mahrum mu bırakıyorum? İkinci tip ceza mı aklıma gelecek? Evet. Ağlayan bir çocuğun elinden çikolatayı almak. Çikolata çocuk için hoşa giden bir uyarıcıdır değil mi? Bir bakıma biz bu işleme ne diyeceğiz? İkinci tip ceza diyeceğiz. Ve hoşa gitmeyen uyarıcıyı ortama veriyorsak ya da ortamdan çıkarıyorsak. Evet, hoşa gitmeyen uyarıcıyı ortama verdik. Mesela düşün, kapıyı açtınız, tokat yediniz arkadaşlar. Bir daha kapıyı açar mısınız? Mümkün değil. Nedir? O tokatın ortama verilmesi tabii ki hoşa gitmeyen uyarıcının ortama verildiğini gösterir. Bu işleme tabii ki birinci tip ceza diyeceğiz.
Ya da hoşa gitmeyen uyarıcının ortamdan çıkarılması. Hoşa gitmeyen uyarıcının ortamdan çıkarılması. Mesela ben çekim yapıyorum ve kediciğim dolanıyor arkadaşlar, miyavlıyor. Şu an süreçte evet çekim yaptığım için miyavlaması benim hoşuma gitmeyen bir durumdur. Kediyi dışarı çıkarırsam, hoşa gitmeyen durumu ortamdan mı çıkardım? Evet. Cevabımız ne olacak? Olumsuz pekiştirme olacak. Tekrar ediyorum. Uyarıcıya bakacaksınız. Hoşa giden bir uyarıcı mı, hoşa gitmeyen bir uyarıcı mı? Ortama mı veriliyor, ortamdan mı çıkarılıyor? Bu boyut bizim için önemli olacak. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.